Sezonu. Limonata falan oluyor biliyorsun.
O.
Turistik bölgelerde daha çok
Kiraz 300 lira. Nasıl fiyat?
Bamyamız. Evet.
Bunda da
Biberin güzelliğine.
abi pazarda böyle hep gidiyor. Bunlar böyle gidiyor pazarda. Kolay gelsin. Evet Rıfat abi. Şimdi bu kayısı dedin.
Fiyatlara etkilenen 500'müş.
Ha, 500 lira. Çok güzel abi. Burada fark var.
Kapandı.
Abi bu bir de abi bir dakika bir dakika şimdi. Evet bak arkadaşlar.
Bak.
Hemen kapanıyor.
Evet.
Küstüm çiçeği.
Evet.
Küstüm çiçeği arkadaş gerçekten.
Çeşit çok zam ya.
Zambiya evet.
Uykun gelmiyorsa uyku çiçeği ya akşam baş yüzüne indir.
Uyku çiçeği.
Vur kafayı yat.
Uyku çiçeği. Bunun abi.
Tabii.
Sağlık bunlar hepsi abi ya.
Tabii.
Tabii de bu. Hepsi şifa.
Gece yıldız ederler. Biz maviş deriz. Çeşit çok.
İşte.